Avni, hayatım. Uyan bir tanem, sabah oldu. Avni, kalksana tatlım.
Suzan, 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 gözlerime inanamıyorum. Kaç senedir ilk defa bana bu kadar güler yüzlüsün. Sanki tıpkı eski Suzan gibisin.
Sen de seneler sonra ilk defa dün gece eski Avni gibi davrandın.
Eski dedi de bak aklıma geldi. Biz bir gecede sanki eskisi gibi olduk. Sanki o eski mutlu günlerimize kavuştuk.
Sen bir gecede periler görmeye başlamasaydın mutluluğumuza gölge düşmezdi Avni. Ama perileri görmekten vazgeçersen yine eskisi gibi olabiliriz hayatım.
Suzan, ya sana perilerin var olduğunu kanıtlarsam?
Avni!
Yani mesela diyorum, sana var olduklarını ispatlarsam gene böyle eskisi gibi olabilir miyiz? Eski güler yüzlü Suzan'ımı bulabilir miyim?
Boş ver Avni'cim, unut gitsin. Bu güzel sabahı kafanı kırarak bozmak istemiyorum. Ben işime gideyim, sen de rahat rahat uyu. Hadi Allah rahatlık versin.
Suzan, Suzan, Suzan. Sana bugün perilerin var olduğunu ispatlayacağım Suzan. Ve o eski Suzan'ıma, güler yüzlü Suzan'ıma kavuşacağım.
Şaşkın.
Merak etme Suzan, onu rahatsız edecek hiçbir şey yapmam. Güle güle. Allah! Şansa bak be, şansa bak. İyi olacak, hastanın doktor ayağına gelirmiş. Eda Peri bize geliyor, Eda Peri buraya geliyor. Benim bir şeyler yapmam lazım. Kameram nerede? Kameramı bulmam gerekli. Öyle. Onun bütün hareketlerini, sihirlerini buna kaydedeceğim. Bu benim son şansım. Na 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 na. Na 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 na.
Ay, Avni Bey yapmayın. Ne olur yapmayın. Bakın size bir daha söylüyorum. Sihir mihir yok. Sihir yok.
Ha, kayıttayım diye böyle konuşuyorsunuz değil mi? Sihiri ondan yapmıyorsunuz. Ha.
Avni Bey inanın şu anda bir sihir yapabilseydim ilk amacım buradan gitmek olurdu. Ay nereden de kapattım şu sihir hatlarımı. Biri gelse de beni bu adamın elinden kurtarsa bari.
Hadi, hadi, hadi Eda Peri ne olur. Bakın kayıttayken bir sihir yapın. Hadi yapın. Bakın benim kendimi Suzan'a kanıtlamam gerek. Sizin sihiri yaptığınızı ispat etmem gerek ona. Yıllardır ben bu anı bekledim. Ne olur bir sihir yapın. Yapın be, ölür müsünüz? Onu eğer yapmazsanız sizi burada rehin alırım, tamam mı?
Ay!
Rehin alırım.
Adam kendinden sıyrık. Delisiniz siz Avni Bey. Bakın size bir daha söylüyorum. Sihir mihir yapamam Avni Bey. Yapamam.
Öyle mi? O zaman günah benden gitti.
Avni Bey! Avni Bey! Deli işte. Avni Bey!
Ben de o zaman Dudu Hanım'ı arar, buraya çağırırım. Nasıl olsa Dudu Hanım Eda'yı her yerde arıyor. Burada olduğunu öğrenince sinirlenip sihirle buraya gelir. Ben de anında onu kaydederim. Na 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 na. <laughs> Bundan iyi kanıt mı olur? <laughs> İyi de Dudu Hanım'ın telefonunu kimden alacağım şimdi? <laughs> Aha! <laughs> Kimden alacağımı çok iyi biliyorum.
Çubuk, çubuk, çubuk. Yuvarlak, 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 çubuk. Bir şey değil Avni amca. İyi günler.
Bu herhalde 111 0001 olmalı. Tipik şato numarası. <laughs>
Taceddin, telefona bakayım mı hayatım?
Ha.
Belki arayan Eda falandır ha?
Değildir. Eda hayatta aramaz.
Hayır yani çok ısrarlı çaldırıyor da.
Kesin arayan Umur'dur. Çalar çalar susar. Bırak arasın kart zampara.
Oo, bakıyorum herkes burada. Ay, uzun zamandır mı çalıyor bu?
En az 20 seferdir zırıl zırıl çalıyor.
Eda olmasın arayan.
Onun damarı tuttu bir kere. Ölse bitse seni aramaz. Demek bulamadın hala kızımızın nerede olduğunu.
Konuşma Taci, sinirimi bozuyorsun. Bulamadım, bulamadım. Var mı bir diyeceğin?
Yok bir diyeceğim.
Alo. Avni Bey? Hayırdır? Öyle mi? Hemen geliyorum. Ne oldu? Ah, Eda Avni Beyler demiş. Hemen gidip onu alayım. Ayrıca ona anne sözü dinlemek üzerine de sihirli bir ders vereyim.
Dudu, hemen git al ve gel. Sihir mihir yapmaya kalkma. Kızını zorla evlendirmeye çalıştığın için bir ceza alacaksın. Kıza bir sihir daha yaparsan cezanı ikiye katlanır, haberin olsun. Ha! Bu arada da Taceddin'in sihirini çöz. Bunun için de ayrıca bir ceza alacaksın.
Tamam, tamam. Peki. Bunu sadece aftan yararlanmak için yapıyorum ama.
Hemen git gel Dudu. Seni burada bekliyorum. Cezanı vermek için.
Ya bu adam manyak mı? Çıldırmış bir deli mi? Bunun zapt edilmesi lazım. Aklını bizimle bozmuş. Nereden de kapatırsın sihir hatlarını be ya. Of, seni kurtaracak kimse de yok şimdi. Of periler aşkına. Avni Bey! Avni Bey! Çıkarın beni buradan! Avni Bey!
Anneni çağırdım. Gelsin, sihirle geldiğini kameraya kaydedeyim. Ondan sonra seni azat ederim.
Ne? Annemi mi çağırdınız?
Evet. Suzan söyleme diye tembih etmişti ama mecbur kaldım. Yani ikinizden birinin sihir yaptığını kaydetmezsem bu işi bitiremeyeceğim.
Siz aklınızı kaçırmışsınız.
Hayır, seni kaçırdım, anneni bekliyorum. <laughs>
Avni Bey, çıkarın beni buradan yoksa çok kötü olacak.
Artık çok geç Eda. Geldim.
Anne.
Yürü Eda, eve gidiyoruz.
No, Eda Hanım, hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor. <laughs> Bakın sizi bir şartla buradan salıveririm. Eğer gelip kameraya ben periyim, sihirler yapıyorum derseniz. Yoksa sizi annenize teslim ederim ona göre. Duydunuz mu beni Eda Hanım? Eda Hanım! Kararınız nedir bekliyorum. Eda Hanım... Aman Allah'ım. Yoksa gelip gitti mi? E tabii ya, Dudu Hanım'ın burada belireceği ne malum. Niye ben bunu burada bekliyorum ki? Aa, bittim ben, bittim. İşte yine 0'a 0, elde var 0.
Ay anne bırak kulağımı bırak.
Sus, bana cevap verme. Evden kaçmak ne demekmiş göstereceğim sana.
Sakın, sakın ona dokunma Dudu. Kızını zorla evlendirmeye çalışmak neymiş ben sana göstereceğim.
Ama Perihan.
Aması maması yok. İtiraz istemiyorum. İnsanların özel hayatlarına burnunu sokmak, onların kaderlerini belirlemeye çalışmak suçların en büyüğüdür. Cezanı çekeceksin.
Perihan teyze, Perihan teyze, sana ihtiyacım var.
Bir dakika, bir dakika. Çilek beni çağırıyor. Hemen gitmem gerek.
Ah dur ben de seninle geleyim. Başına bir şey mi geldi acaba?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.